Evet arkadaşlar, bugün deney yapıyoruz.
Ne de ne deneyleri yapıyoruz oğlum, say bakalım.
Ne? Evet, bu uçan dans eden mısırlar.
Evet. Burada ne var?
Bu gökkuşağı, peşe denen gökkuşağı mı? Bu mandalina, mandalinalı maytap.
Maytap. Maytap deneyi.
Bu da tsunami. Ben koydum. Nasıl?
Hadi bakalım. İlkinden başlayalım.
İlk Canım bunları çok istedi ya.
Önce hangisini yapacaksın? Haydi bakalım.
Bunu sen koysana.
Yok, sen koyabilirsin hadi.
Tamam.
Evet. Renkler.
Arkadaşlar ben bunu yaparken siz de abone olun.
Re Renkler ortada buluşacak mı bakalım?
Getir getir getir. Bakın ortada buluşuyor. Gidiyorlar ama ortada buluşacaklar mı?
Buluşacaklar.
Buluşuyorlar mı? No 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 no, no buluşamadılar.
Hayır, su bul, bulu, buluştu.
Hey, su buluştu, renk bulaşamadı.
Evet. O
Su bura. Su. Bilmiyorum bilmiyorum.
keçeli kalemle olması gerekiyordu herhalde. Biz yanlış boyadık. Sulu boyayla yaptık değil mi oğlum?
Evet.
Evet, bunu kenara alıyoruz.
Felet. Neydi?
Şimdi dans eden
Aslında şey.
mısırlar.
Mısırlar.
Malzemelerimizi al.
Malzemelerimiz karbonat. Biz karbonat yoktu. Biz e, kabartma tozuyla yaptık.
Evet. Mısır.
Böyle bir kap mısır.
Bir ka yarım kavanoz su.
Hatta dökelim.
Evet.
Mısır dökelim.
Dök.
Su ama var. Şimdi kabartma tozu siz şey kullanın. Karbonat.
Deneyeceğiz bakalım. Belki bununla da olur.
Biraz da tuz.
Evet. Tuz değil, kabartma tozu.
He, kabartma tozu.
Karbonat olması gerekiyor ama karıştırıyoruz.
Çok beyaz oldu ama ya.
Dök bakalım sirkeyi.
Sirkeyi dökelim. Bari düzelir belki. Arkadaşlar hemen bir şey geçtiler. Karbonat olması gerek. Arkadaşlar üstüne bakın, getir versene. Bak şurada gözüküyor.
Aa, evet, havaya kalkıyorlar, dans ediyorlar.
Kameradan da gözüküyor. Kameradan gözüküyor herhalde.
Ama bazıları burada. Ama üstte de var. Diğer deneyimize geçiyoruz.
Önüne.
Bu mandalinalı maytap.
Ters, ters.
Böyle mi?
Evet.
Öyle olsun. Anne bak uzun süre. Bu arada ebeveyninizden yardım alın.
Evet.
Uzun süre beklet. Beklet uzun süre. Beklet. Arkadaşlar bu niye olmuyor? Var. Bu olmuyor.
Biraz
Hocam.
senin için tehlikeli oğlum lütfen. Ben yapayım. Biraz mayt maytabı biraz çıkar.
E şuradan başlat. Şuradan başlat.
Çabalıyoruz.
Gözünü çek. Hadi, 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 hadi. Oo, bu iyi başlangıç. Ateş var, ateş var. Sönmeden.
Bence bu maytapta bir sorun var bence.
Olabilir. Aa,
Bence maytapta bir sorun var.
bence de arkadaşlar.
Normalde maytap yanıyor, mandalinanın içine kadar girmesi kadar.
Şunu da yap. Şu bu yanıyor mu?
Sonuna kadar orası olmaz.
Baksana bir. Baksana bir.
Ay,
Arkadaşlar.
bu yanmaz. Ben sırf sen gör diye denedim. Tamam.
Evet olmuyor.
Basınç deneyine geçelim bence. Ben bu.
Tsunami. Tsunami diyorum ben buna.
Şimdi tut mumu. Sen dur. Bir dakika. Mumu tut oğlum.
Bu korkuyorum. Yakar anne beni.
Ucundan tut. Buradan tutacaksın.
Niye oradan tutuyorsun?
Tut. Bekle sen. Bekle.
Aha.
Evet.
İnşallah düşmez.
Dur.
Arkadaş ya sen koy ya.
Evet. Telefon tutucuya koyalım.
Yak. İyice yak. İyice döküyorsun şuraya. Anne orada olmaz.
Oh my god close.
Gıda boyası arkadaşlar o. Kolonyamız nerede? Kavanozumuza.
Kolaya döküyoruz o zaman yanar ha.
Tuğra. Tuğra.
Heh.
Oğlum bak. Bunu kapatacaksın üstüne. Al bakalım.
Haydi.
Basınç deneyiymiş bu arkadaşlar. Evet.
Arkadaşlar! Acayip iyi. Bir de yanmaya çalışsana.
Yan.
Acayip iyi.
O düğmesi bozulmuş herhalde. Tekrar mı yapacağız? Bak kapat. Kapat tamam.
Sen iyice yaktım.
Tamam yeter.
Aa.
Tehlikeli olur arkadaşlar. Bize kötü örnek olmaz.
Arkadaşlar!
Evet. Evet arkadaşlar.
Bu acayip iyiydi.
Arkadaşlara en beğendiklerini soralım mı?
Evet, en beğendiğin, en beğendiğiniz neydi?
Sizler de evde deneyin lütfen.
Ama ebeveyninizden yardım alarak.
Evet. Videonun altına.
Deneyin yazın. Ama abone olun. Abone olun. Kaldık böyle ya. Olmaz böyle. yetmiş dört olduk.
Videonun altına yorumlarını yazsınlar değil mi?
Beğenin bak.
Denesinler.
Abone olun. Abone niye olmuyorsunuz? yetmiş dört kaldı. Hadi bay.
Bundan sonra sihirbazlık deneylerimiz geliyor.
Üzgünüz ya. Ab
Değil mi Tuğra?
evet.
Çok güzel sihirbazlık deneyleri yapacağız Tuğra'yla.
Evet arkadaşlar. Çok güzel oldu bence video. Abone olun. Bay bay.